Selimiye Camimizin kubbesinde Nur Suresi 35. ayet-i kerime yazıyor kıymetli dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nuru semavati vel arzi meselu nurihi kemişkatin misbahunel misbah diye devam ediyor. Sadakallahül azim. Şurayı göstermiştim zaten. En üstte fevelli vecheke şedral mescidil haram. Hemen altında külleme dehale aleyha zekeriyel mihrab. Hemen sol tarafa doğru devam ediyor ayet-i kerime. Fetih Suresi Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mübina liyagfira lekallahu ma tekaddeme min zemmike ve ma teahhara ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıratan müstakima ve yensurakallahu nasran aziza diye devam ediyor kıymetli dostlar. Camimizin içi ayet-i kerimelerle süslenmiş, bezenmiş çok güzel bir cami.